Ne dolaplar çeviriyorsun, anlat bakalım. Ben yokken ne haltlar karıştırdın?
Önce kanatlanıp duvardan uçtu, sonra hop pencereden içeri.
Eşeği önce sağlam kazığa bağlamalı, sonra Allah'a emanet etmeli.
Buyurun.
<laughs> Zahmet oldu, kapı açmasını biliyordum.
Unutulmaz film kareleri bir kez daha Fatma Girik'e dair ekranlarınıza getirdik. 79 yaşında hayatını kaybeden sanatçı Fatma Girik son yolculuğuna uğurlanıyor. Usta oyuncu için İstanbul Teşvikiye Camii'nde cenaze töreni düzenleniyor diyelim. Hemen şimdi o noktaya gidelim. Sezen Ceceli Köse bizimle birlikte. Sezen, Türk sinemasının unutulmaz oyuncularından birisi daha ne yazık ki aramızdan ayrıldı. 200'e yakın film ve onun o güzel mavi gözleri hep hatırlanacak. Notlar sende.
Nilgün Balkaç, Türk sinemasının önemli bir ismi. Senin de söylediğin gibi pazartesi günü o mavi gözlerini hayata son kez kapattı. İşte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasının bir yaprağı eksildi. Biz de şu an onun cenaze törenindeyiz. İstanbul'da Teşvikiye Camii'ndeyiz. Öğle namazının ardından kılınacak cenaze namazıyla aslında burada son bir kez İstanbul'da ona veda edilecek. Ardından da naaşı Bodrum'a gidecek. Vasiyeti üzerine Memduh Ün'ün yanına toprağa verilecek Fatma Girik. Fatma Girik'ten bahsettiğimiz zaman aslında o çok yönlü bir kişilikti. 79 yıllık ömrüne çok fazla film de sığdırmıştı. 200'e yakın filmde rol almıştı. Aslında ilk başta küçük yaşlarda annesiyle birlikte setlere gidip figüranlık yaparak başladığı beyaz perde kariyeri 14 yaşında Leke filmiyle başrol olarak devam etmişti. Ve özellikle 1960'lı 70'li yıllar boyunca da sinema kariyerinin zirvesinde olduğunu söyleyebiliriz. İki kere Altın Portakal, üç kere de Altın Koza film festivallerinden en iyi kadın oyuncu ödüllerini göğüslemiş başarılı bir aktristi o. Yaptığı her işi iyi yapmak onun için öncelikti. Biz 1980'lerden itibaren tabii Fatma Girik'in farklı yönlerini de gördük. 1989-94 yılları arasında Şişli Belediye Başkanlığı'nı yaptı. Bugün de İstanbul'da ilk tören oradaydı. Bir ahde vefaydı aslında ona. Ardından da Cemal Reşit Rey'de tören düzenlendi. 1990'larda televizyon programları Söz Fato'dayla gördük onu. Halkın toplumsal sorunlara değinen yönünü de tanıdık. 2000'lerde tekrar dizilerde, filmlerde rol aldı Fatma Girik. Aslında 180 film ve o filmleri düşünürsek aslında Ezogelin, Acı, Kanlı Nigar, hepimizin böyle hafızasında silinmeyen karakterlere can verdi ve bu karakterlerin ortak bir özelliği de vardı.
Elbette burada gözyaşları sel olmuş vaziyette. Çok sayıda siyasi isim sanat camiasından önemli isimler durum nokta haline geldi.
Hayata karşı dik duruşlu karakterlerdi. Sözünü sakınmayan dobra karakterlerdi.
Görüldüğü üzere İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da bu noktaya gelmiş vaziyette.
İşte Fatma Girik'in belki kendi yaşamında da böyle bir insan olduğunu cenaze töreninde konuşan bütün sanatçılar, arkadaşları, dostları da söyledi diyelim.
Tabii ilk adres Şişli Belediyesi demiştik.
Bu da önemli bir ayrıntıydı.
Belediye başkanlığı döneminde hep işçileri olsun, vatandaşları olsun birçok soruna yakından değindi, yakından ilgilendi.
Arkasından iyi insan olarak konuşulması zaten oyuncunun en büyük arzusuydu. Bugün de böyle konuşuldu. Biz de şu an İstanbul'da Teşvikiye Camii'ndeyiz.
Gençlerle ilgilendi ve ön plandaydı.
Burada öğle namazını müteakip cenaze namazı kılınacak ve naaşı Bodrum'a götürülecek.
Sosyal Belediyesi